Efendim selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bilindiği üzere Endonezya'nın Kalimantan adası Sampit şehrinde e, yaşamaktayız. Ve burada evlendik. beş yıllık oturumumuzu aldık ve e, hayatımızı burada sürdürmekteyiz. Evet, şu anda <clears throat> mevsim kemarau, yani Endonezya'nın tabiriyle onların e, mevsimi yağışlı mevsim, yani muson mevsimi. E, aslında Kalimantan adası sürekli yağış alan bir e, bölge. Diğer adalarla arasında çok farklılıklar var. E, Kalimantan adası sürekli yıl boyu yüzde doksan oranında yağış alan bir bölge. Yani Endonezya'nın şu andaki mevsimi kemarau, yani yağışlı mevsim. Ağustos aslında Eylül ayıyla beraber giriyor ama e, burada e, bu yağışlı mevsim e, Kalimantan adasında Sampit'te Ağustos ayıyla birlikte e, girdi. Yani Ağustos ayında başlayan yağmurlar halen devam ediyor. Daha öncesinde de tabii ki e, her gün yağmasa da e, ayın yirmi yirmi beş günü yağışlı geçiyordu zaten. O yüzden e, şu anda Endonezya genelinde ki mevsim e, musim kemarau, yani yağışlı mevsim artık girdi. Kuru mevsim dedikleri yaz mevsimi bitti Eylül ayı, ayı itibariyle. Biz de e, burada eşimin okulundayız. E, bugün e, eşim şu anda derste. Ben de dışarıda burada e, okulun bahçesinde böyle bir yayın gerçekleştiriyorum. E, Endonezya gerçekten e, mükemmel bir e, iklime sahip bir ülke. Yani şu andaki buradaki havanın durumu Türkiye'deki Ege ve Akdeniz bölgesindeki e, Nisan ayı, yani Nisan ayının son günleri gibi çok ılık ve e, yani tabiri caizse e, lale sümbül havası, o kadar e, öyle bir e, koku geliyor burnuma. Yani şöyle de diyebiliriz, e, Türkiye'deki Ekim ayı, yani Ekim-Kasım ayındaki bu ılık, ılık hava, e, yağışlı mevsim, aynen öyle bir hava var.
E, gerçekten Endonezya'da yaṣamak e, insana huzur veriyor. E, buralar e, insanlarıyla, kültürüyle insana gerçekten e, e, kelas, kelas, kelas apa?
Velocity, Mister. Kelas sembilan.
Kelas sembilan.
Iya.
Saat dokuz. Yani dokuzdaymış dersleri.
Yes, yes.
Yani
Yes, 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 yes.
evet. Evet, çocuklar harika.
Awas sama orang. Kena tos, kena I I orang Turki.
Kenapa di kamera foto semua?
Atau apa dia nih suruh sidin? Iya, ada sponsor lewat. Turki, orang mana? Orang Turki. Turki.
Foto sekali, foto sekali ini rasanya foto ih, itu foto. Di foto, picik fotonya tuh. Satu, dua, tiga.
Nah. Nah. Hafal kok habis Turki ini.
Satu, dua, ah, udah.
Ini Turki ya. Atau emang lindung?
Dah ama bongol di patiam.
Ha. Ah, lindung. Tiga, dua,
Picik ini, picik ini.
Dua, tiga. Lagi satu, dua, tiga.
Udah.
Payune.
Yuk, patiam. Tos, tos.
Terima kasihlah.
Tos.
Hello.
Hello, hello, hello.
Sur, Suryani.
Surya nih.
Sur. Apa apa?
Yusron. Ya, ini siapa ini?
Yusran ya. Suryani.
Reja, Reja, Reja Arab.
Reza.
Nama saya Alvin.
Yusran. Yusran kerja birlik, birlik.
Ya.
Ne, neydi o birlik? Apa apa kerja?
Sales.
Kerja kerja.
Sales.
Ya.
Sales ya, keliling ke toko-toko.
Keliling keliling ha.
Ya.
Keliling ke toko-toko.
Toko toko.
<laughs>
Saya ke sekolah-sekolah.
Warung warung warung.
Warung-warung ya, ke warung-warung, ke rumah-rumah.
Ee, warung dedikleri arkadaşlar Endonezya'da warung, warung dedikleri.
Ya. Ya, Indonesia mantap, Indonesia mantap.
<laughs> Ya bisa lah.
Indonesia mantap. Mantap Indonesia.
Bisa.
Wah.
Bahasa Indonesia bisa saya.
Ya, ya, sip mantap.
Ya.
Sip mantap.
Wah, mantap Indonesia, oke.
Oke. Ya terima kasih lah.
Turki oke.
Oke oke.
Ya.
Oke, oke.
Ee, bu büfelerin ismi Endonezya'da warung.
Eh.
Garut.
Ee, dükkanların yani bakkalların büyük e, marketlerin
Mantap.
Mantap.
bir altı bakkallar da onları da toko diyorlar.
Ya. Ayo ke Indonesia, mantap Indonesia.
Endonezya'da. Ya terima kasih. Evet. Endonezya, bahasa Endonezya'nın güzel olduğunu söylüyor arkadaş.
Empat langsung langsung lang. Mantap, mantap Turki.
Evet.
<laughs> Mantap Turki.
E, aslı aslı Jawa Tengah, Semarang.
Iya, Semarang, Jepara.
Semarang Jepara.
Iya.
E, Kota Ukir.
Kota Ukir. Iya. Jepara.
Kabupaten Kabupaten tidak.
Kabupaten Jepara.
Jepara.
Ya, kotanya Ukir.
Ha, ha, okey.
Evet, Semarang şehrinden yakın bir bölgede olan e, Çipa, neydi?
Ya. Jepara.
Çipara.
Ya.
Çipara kasabasından arkadaş ama Endonezya'nın Kalimantan adası e, Sampit şehrine e, yerleşmiş. Buraya iltica etmiş. Yani doğup büyüdüğü vatanından buraya göç etmiş arkadaşlar.
Lagi lagi istirahat.
Yaklaşık Semarang buraya uçakla e,
Oh, bagian Jan. Jan.
e, pesawat e, Bandara, Bandara e,
Pesawat, kapal.
Habis ini.
Semarang adalah ada Ad, e, kapal ada
Ada. Kapal ada, kapal. Ada.
Klotok, klotok.
Semarang kapal ada, evet,
Ya. Dari Sampit, dari Sampit.
Imbal, imbal.
gemi gemi de varmış. E, oradan e, Semarang şehrinden, Java adasının Semarang şehrinden gemi de var.
Naik, naik kapal.
E, Sampit'e e, uçak da var. E, pesawat berapa jam?
Satu jam lebih.
Satu jam lebih.
Ye.
Satu jaman.
Aha, bir saat ya da satu jam tengah setengah lah.
Eh, eh, dua jam, satu jam setengah rasanya. Ya, ya.
Ha, bir buçuk saat.
Sampai Semarang.
Sampai Sampai Semarang.
Sampai Semarang.
E, bir buçuk saatlik uçuşla e, Kalimantan adası Sampit şehrine e, gelebiliyor uçakla. E, kapal yani gemi, kapal berapa jam?
Dua hari tiga malam.
Dua dua
Dua, dua hari.
Dua hari.
dua hari.
Sehari semalam. Sehari semalam.
Ha, dua hari satu, satu malam.
Kapal. Sat, satu hari, satu malam.
Bir gece bir gündüz gemiyle buraya ulaşabiliyormuş. Evet.
Lang yang siapa tulang?
Burada biraz sohbet ediyoruz.
S M kalang. Bujur-bujur aja siapa?
Kardeşimiz Sur Suryanto.
Cil, es kopi Cino, Cil.
Yus, Yusron, Yusron, ya.
Yusran, Yusran. Ya bu Endonezyalıların
Viral, mantap, Turki mantap. <laughs> Ayo kita main ke Turki yuk.
isimlerini bir türlü e, ezberle bir anda ezberlemiyoruz.
Sudah, sudah meneplok sudah.
<laughs> Kita viral di Turki kita.
Yani, yani anında söylüyor, <laughs> anında unutuyoruz ya.
<laughs> Viral di Turki kita kan.
Evet, evet. İyi ya. At, Hatur nuhun la.
Kami lagi minum lo.
Hatur nuhun. Hatur nuhun.
Matur nuwun.
Matur nuhun.
Matur nuhun.
<laughs> Matur nuwun.
Java matur nuhun Javaca teşekkür ederim demek.
Ya. Terima.
Endonezya, bazı Endonezya'da terima kasih demek.
Ya, thank you, thank you.
Terima kasih.
E, Java dilinde de matur nuhun teşekkür ederim demek.
Matur nuwun.
Matur nuwun.
Monggo, monggo, monggo.
Mango. Ma mango banyak ha?
Monggo. Ya, monggo.
Monggo silakan.
Mango. Oh.
Ya, monggo. Monggo.
Mango apa?
Silakan.
Silakan. Oh. Java dili çok farklı.
Kula nuwun.
Mango lütfen demek arkadaşlar.
Kula
Mango. Ee, Bahasa Indonesya'da e, silahkan demek.
Kula nuwun.
Türkçe'de e,
Kula nuwun.
Ulan von.
Kula nuwun.
Ulan von.
Anu.
Anu.
Ketak-ketak dulu. Nah.
Aha. Ulan von.
<laughs>
Cap cilai. Kalau ter terkenal kena dirti.
Evet. Öyle. Kolum ağrıdı.
Ya.
Evet.
Ini lagi, lagi istirahat.
Namaz namaz bitti herhalde ya. Apa?
Nah.
Tete tete.
Ha.
Apa yuk?
Apa tuh? Pop es.
Ha.
Sudah selesai.
Evet sevgili izleyiciler, arkamda görmüş olduğunuz bu bina Sampit Meclis Binası. Yani önemli kararların alındığı ve burada gerçekleştirilen bütün e, toplantıların yapıldığı Sampit'in e, meclis binası.